Başlıyor. Evet, en zeki üçlerimiz sizinle ilk dersimiz. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle matematik dersindeyiz ve matematik dersinde ilk dönem konularını şöyle hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Arkadaşlar, e, artık büyüdünüz. Üçüncü sınıfa geldiniz. Dolayısıyla artık kaç basamaklı sayıları görüyoruz?
Üç.
Üç. Üç basamaklı sayılar.
Üç.
Arkadaşlar, iki basamaklı sayılar neylerden oluşuyordu? Hatırlayacak olur isek iki basamaklı sayılarımız daha ziyade şöyle e, kalemimizi de alalım. Mesela yirmi dört gibi iki tane basamaktan oluşuyordu. Sağdaki ilk basamağımız ne oluyordu? Birler basamağı. E, bunun kalemi çok iyi değil. Biz kendi kalemimizi kullanalım. Daha nitelikli olsun. Evet. Kendi kalemimizle yol alalım. Gelsin kalemimiz.
Hocam tahta kalemi şeklinde mi?
Evet evet. Benim kendi programım üzerinden kalem kullanalım. Daha rahat yazsın. Evet.
Yüzde doksan dokuz ve yüzde yüz.
Arkadaşlar devam edelim. Şimdi iki basamaklı sayılardı ve bunlar birler basamağı ve ne oluyordu? Onlar basamağı diye gidiyordu değil mi? Onlar basamağı.
Evet hocam. Hı hı.
Herkes bunu hatırladı mı? İkinci sınıftaki gördüğümüz
Hatırladı hocam.
Evet.
sayılar. Şimdi arkadaşlar buraya artık ne yapıyoruz?
Evet.
Bir de yüzler basamağı ekliyoruz. Bakın en sağdaki bu küçük küçük kaç tane birlik var?
Üç.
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 Üçü yazdık. Peki burada kaç tane onluk blok var?
Dört.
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 Peki bakın burada ne var? Bir tane
Bir yüzlük.
Üç.
bir tane yüzlük var değil mi?
Bir yüzlük. Bir yüzlük.
Güzel. İşte arkadaşlar bu sayıyı nasıl okuyoruz biz? Bir tane yüzlük. Sesleri kapatabilir miyiz? Evet.
Öğretmenim sessiz yapı yapıyor.
Evet, birisi sesi çok açmış. Mümkünse derse kulaklıktan girersek daha rahat olur. Arkadaşlar işte bir yüzlük ve onluklardan ve birliklerden oluşan sayıları biz kaç basamaklı sayılar diyoruz? Üç basamaklı. Üç basamaklı sayılarımız Hasan Talha, Muhammed Emin, İsmail, Güneş nereden başlıyor?
Efendim hocam.
Yüzden başlıyor değil mi?
Yüzden.
Evet. En küçük üç basamaklı sayıyı sorarlarsa ne diyeceğiz?
Yüz.
Yüz. Yüzdür diyeceğiz.
Yüz. Yüz.
Sonra nasıl oluyor? yüz bir, yüz iki, yüz üç diye gidiyor. Tamam mıyız?
Tamam.
Bunu ilk dönem okulda gördük.
Tamamız hocam.
Ne demekmiş? yüz tane birlik ve kırk tane onluk, üç tane de birlik şeklinde oluyor.
Yüz kırk
Hatırlayacaksak iki basamaklı en küçük sayımız kaçtı arkadaşlar?
On.
Evet, iki basamaklı en küçük sayımız ondu.
On. On. On.
Peki iki basamaklı en büyük sayımız kaçtı?
Doksan dokuz.
Süpersiniz.
Dokuz.
Evet, doksan dokuzdu. doksan dokuzdan bir tane çıkarsak yukarıya yüz olur ve üç basamaklı sayıya gelmiş oluruz.
Yüz. Yüz.
Güzel. Arkadaşlar hadi gelin şurada bize söylenen sayıları bulalım. Bakın iki yüz on diyor. iki yüz on nerede? Görebildik mi?
İlk başta.
Bakın.
En başta öğretmenim.
Evet.
Girişte.
Burada değil mi iki yüz on?
Evet.
Hayır hocam orada değil.
Öğretmenim girişte de var.
Hayır. Girişte.
Evet.
Evet, girişte de var. Aferin.
Labirentin girişinde de var.
Güzel. iki yüz on girişte de var arkadaşlar. Bakın buradan bu iki yüz ona geldik mi? Peki yüz elli bir nerede?
Geldi.
yüz elli bir.
yüz elli bir.
Hocam yüz elli bir yolda.
Öğretmenim en En başta ikincisinde öğretmenim.
Evet. Burada yüz elli bir. Peki iki yüz seksen nerede arkadaşlar?
İkinci, evet.
Bakın. Gördük mü?
Öğretmenim üçüncüsü.
yüz seksen üçüncü evet.
Evet.
Labirentin.
Peki yüz doksan iki nerede? Bakın. Burada. Gördük mü?
Evet,
Gördüm.
Evet.
Evet.
gördük.
Evet. Arkadaşlar devam ediyoruz. Peki yedi yüz seksen nerede? Bakın.
Öğretmenim onun altında.
Öğretmenim aşağı iniyoruz.
yüz doksan ikinin altında
Aşağı.
Güzel.
öğretmenim.
Çok iyi. Peki altı yüz iki nerede arkadaşım?
Ondan böyle yana gidiyoruz.
Yanında, onun hemen yanında öğretmenim.
İniyoruz. Yanında.
altı yüz iki de burada.
Yanında.
beş yüz kırk üçü arıyoruz. Nerede acaba?
Yukarıda.
Öğretmenim üstünde.
Yukarıda.
Yukarıda. altı yüz ikinin
Onun üstünde.
Süper.
yukarısında.
Çok iyi. altı yüz biri arıyorum. Nerede?
Onun üstünde.
Onun yanında
Çaprazında öğretmenim.
Çaprazında
öğretmenim, tam
Çaprazında.
öğretmenim.
üstünde.
Süper. Çok iyi gidiyoruz. dört yüz on yediyi arıyoruz.
Aşağı.
Aşağı öğretmenim.
Öğretmenim
Biraz aşağı.
Çaprazında aşağı
Biraz
aşağıda.
iniyorsun.
aşağı.
Süper. Herkes görebiliyor değil mi? Zeynep Aysel görüyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Güzel.
Evet öğretmenim.
dokuz yüz elli üç nerede?
Onun yanında.
Öğretmenim sağa sonra yukarıya, kuzeye doğru.
Öğretmenim onun yanında.
Hemen yanında öğretmenim.
dört yüz on yedinin yanında.
Süpersiniz.
Hocam dokuz yüz elli üç orada ya.
yüz altmış üç nerede?
Öğretmenim aşağıya
Öğretmenim yanında, aşağıda öğretmenim.
Öğretmenim onun tam önünde.
çıkıyoruz.
Evet, güzel. Son rakamımız dört yüz elli.
Sağ
Aşağıda öğretmenim,
Öğretmenim
iniyoruz.
aşağıda.
aşağıda.
Evet, dolayısıyla doğru yolumuzu bulduk.
Aşağıda. Çıkışta.
Doğru yolumuz neresiymiş arkadaşlar?
Böyleymiş değil mi? Evet.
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 Evet. iki yüz onla başlıyor, dört yüz ellide bitiyor.
Evet.
Evet, kurtçuğu kurtardınız. Tebrik ederim. Toprağın altına girdi. Yakalanmadan bu işi bitirdik. Güzel. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bizden ne isteniyor? Şifreyi bulmamız isteniyor. Tek tek soralım bakalım. Kerem, yüz iki hangi harfte? S'de mi, E'de mi, R'de mi?
R'de.
Nerede?
R'de.
R'de. Demek ki ilk harfimiz neymiş? R'ymiş. Güzel. Güneş üç yüz on yedi hangisinde? O'da mı, A'da mı, B'de mi?
A'da.
A'da. Güzel. Devam edelim. Muhammed Emin. Muhammed Emin iki yüz seksen K'de mi, Y'de mi, G'de mi?
K'de.
K'de. Aferin. Devam ediyoruz. Evet. Bahar dört yüz on, dokuz yüz on bir A'da mı, G'de mi, İ'de mi?
A'da. A'da.
A'da. Çok güzel. Devam edelim. Bakalım ne çıkacak. Devam ediyoruz. Ee, Zeynep Aysel'e sorduk mu? Zeynep Aysel beş yüz on beş yüz on hangisinde?
Ben evet öğretmenim.
E'de mi, I'da mı, M'de mi?
M'de öğretmenim.
E'de. Harikasın. Çok iyi. Devam ediyorum. Ee, Muhammed Emin. Muhammed Emin'ciğim. Ee, dört yüz seksen dokuz hangisinde Muhammed Emin?
Efendim öğretmenim. Öğretmenim L'de.
L'de. Güzel. Peki devam ediyorum.
Şifreyi.
İsmail. İsmail dört yüz seksen şey beş yüz on hangisinde? Onu sorduk değil mi? Pardon. altı yüz sekiz hangisinde İsmail?
altı yüz sekiz hocam. L'de.
L'de.
Hocam rakamlar. Rakamlar.
Evet. E, altı yüz sekiz A'da. Güzel. Sonuncusuna bakalım. Sonuncusunu da bize Selim söylesin. Selim yedi yüz bir hangisinde? Selim. Selim duyuyor musun? Selim. Selimciğim yedi yüz bir hangisinde Selim?
L'de.
R'de. Evet, şifremiz neymiş arkadaşlar?
Rakamlar.
Rakamlarmış.
Rakamlar.
Güzel. Şifremiz rakamlarmış. Çok iyi. Devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar hadi bakalım. Bunu da bize kim söylesin? Yusuf söylesin. Yusuf altı yüz beşi nasıl yazarız Yusuf?
altı sıfır beş yani altı yüz beş.
Aferin. altı, sıfır ve beş diye yazarız. Harika. Devam edelim. Duru yüz on ikiyi nasıl yazarız Duru'cuğum?
Duru.
yüz on iki bir bir iki.
bir, bir, iki. Harika. Çok iyi. Devam edelim. Yusuf dokuz yüz doksan. Nasıl yazarız?
dokuz dokuz sıfır.
dokuz, dokuz ve sıfır diye yazarız.
Abi.
Harika. Devam edelim. Ecrin Ece beş yüz on beşi nasıl yazıyoruz Ecrin Ececiğim?
Öyle durmuyor. Öyle dur kazmıyor. Köpek.
beş bir beş.
He?
beş on beş.
beş, bir, beş.
Ne?
Güzel. Devam edelim arkadaşlar.
Ya öyle dolup dolup oluyor.
Melis Göyce iki yüz yirmiyi nasıl yazarız? Melis.
iki
Evet.
iki
Evet.
sıfır.
Sıfır.
Aa, dolup dolup oluyor.
Güzel. Devam edelim. Muhammed Yusuf beni duyabiliyor mu şu an? Duyamıyor.
Evet.
Duyuyor musun Muhammed Yusuf?
Evet hocam.
Muhammed seni biraz önce tanıyamadık. Muhammed Yusuf'cum kendini tanıtabilir misin bize kısaca?
Başakşehir'de oturuyorum. Ahmet Kabaklı İlkokulu'na gidiyorum.
Evet.
üç M, üç M sınıfındayım.
Veli, Veli.
Annemin adı Nuseybe. Babamın adı Senat.
Evet, Nusayb Hanım. Tamam. Güzel. Boş zamanlarında ne yapıyorsun Muhammed Yusuf'cum?
Oyun oynuyorum kardeşimle. Dışarı çıkıp arkadaşlarımla oyun oynuyorum.
Güzel. Eğer müsaitse ekranımız açık olsun ve yüz, yüz onu söyler misin? Nasıl yazıyoruz? Muhammed Yusuf yüz onu nasıl yazarız?
yüz e, bir bir sıfır.
bir bir sıfır. Güzel. Bahar sekiz yüz on biri nasıl yazıyoruz Bahar?
sekiz sıfır bir.
sekiz yüz bir. Güzel. Ee, devam edelim. Devam edelim. Ee, Muhammed Yusuf gördük seni. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Selimciğim yüz elliyi nasıl yazarız? yüz elli.
Bir.
Bir beş sıfır.
bir beş sıfır. Demek ki arkadaşlar böylelikle de üç basamaklı sayıları nasıl yazacağımızı, okunuşu verilirse rakamsal olarak nasıl yazacağımızı görmüş olduk. Sorusu olan var mı? Yok.
Yok.
Devam edelim. Arkadaşlar yine baktığımızda burada doğal sayıları yazmamızı istemiş. Geçiyorum. He, şimdi eşleştirme yapacağız. Dikkatlice bakalım. Bize ne verilmiş? iki yüz yedi. iki yüz yedi nerede arkadaşlar? Bakıyoruz.
Beşinci sırada.
Evet, güzel. yüz biri bulalım.
Beşinci.
yüz bir nerede?
Yedi.
Yedide.
Yedinci sırada.
Sırada.
Güzel. Peki bu üçüncüsünü bulalım. O nerede?
Birinci.
E, birinci öğretmenim.
Birincide.
Güzel. En başta. Devam edelim.
En başta.
yedi yüz beşi bulalım. yedi yüz beş.
En
Sekizinci
En
sonda.
sırada.
sonda. En sonda.
Evet. En sonda. Peki sekiz yüz dokuz nerede?
Öğretmenim ikincide.
İkinci. İkinci öğretmenim.
Bir de harikasınız. Bu nerede arkadaşlar?
Dördüncüde.
Evet.
Dördüncüde.
altı yüz on dokuz.
Dördüncü.
Bu kardeşimiz nerede?
Dokuzuncu öğretmenim.
Sonuncu sırada. Öğretmenim sonuncunun ikincisi.
Dokuzuncu.
Evet.
Dokuzuncu.
Sondan bir önce.
Harika gidiyoruz. Bu nerede?
Üçüncü öğretmenim.
Üçüncü öğretmenim.
Üçüncü.
Üçüncü öğretmenim.
Güzel. Peki bu nerede? Arkadaşlar
Öğretmenim sekizinci de.
Altıncı sırada.
Altıncı.
Sekizinci de.
burada.
Sekizinci.
Evet. üç yüz kırk. Arkadaşlar bir arkadaşımdan yankı yapıyor. Sesini kapatabilir mi? Kulaklıkla bağlansın lütfen. Yankı yapıyor bir kişiden. Evet.
Öğretmenim diğeri üçüncü sırada. Alttan.
Evet. Diğeri nerede arkadaşlar? iki yüz elli dört.
Alttan üçüncü sırada.
Alttan.
Dokuzda.
Öğretmenim sonda sonda
Dokuzuncu. Sekizinci sırada.
Çok güzel.
üçüncü.
Çok güzel. Arkadaşlar o zaman bir zeka sorusu ve ilk Tadelle sorusu geliyor. Hazır mıyız?
Hı hı.
Hazır mıyız? İlk Tadelle sorumuz bir resfebe olsun mu?
Olur öğretmenim.
Evet.
Olur.
Arkadaşlar kuralımız şu.
Olur.
Çete ilk yazan kişi Tadelle'yi kazanır. Tamam mı?
Şöyle açalım şuradan.
Çeti açın. Hazır mıyız?
Evet.
Çeti açtık mı arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Evet hocam.
İlk doğru yazan kazanacak ona göre. Şu.
Öğretmenim ne göremedim?
Şurada bak. Evet. Muhammed Emin'e gidiyor Tadelle. Muhammed Emin'den ilk doğru cevap geldi. Diğer arkadaşlarım da yazsınlar. Duru yazdı. Duru da bildi.
Ama öğretmenim ben göremiyorum ki.
Göremiyorum öğretmenim.
Tamam, daha çok Tadelle sorusu soracağım. Duru da bildi. Bir daha göstereyim mi?
Ben de göremedim.
Evet.
Evet öğretmenim.
Bir daha gösteriyorum arkadaşlar. Şu. İlk Muhammed bildi. ikinci Duru bildi. Arkadaşlar sesleri kapatalım.
Üçüncü.
Kerem de bildi. Aferin Kerem.
Hocam bir daha gösterebilir misiniz?
Buyurun.
Nerede? Ya nerede?
Evet, gördün mü? Bakın kar var, B var, on var ve at var. Ne olacak?
Hocam Hasan Talha kayışta yankı yapıyor.
Hasancığım, e, sesimizi kapatabilir miyiz? Heh. Hasan kulaklıkla girelim, tamam mı? Arkadaşlar bakın. Evet, Güneş de bildi, Bahar da bildi. Buz değil.
Hocam.
Karbonat, kar, kar, buz var.
Evet.
Arkadaşlar karbonat olacaktı. Evet, güzel. Devam ediyoruz dersimize. Haydi bakalım. İlerleyelim. Arkadaşlar demiş ki sayıları okunuşlarıyla eşleştirip şifreyi çözelim. Hadi beraber çözelim bakalım değerli arkadaşlar. Eşleştirelim. Mesela altı yüz kırk biri neyle eşleştirmişler arkadaşlar? Harflerle eşleştireceğiz. Evet. Soruyorum.
O, O'da.
Tamam. Evet Yusuf, üç yüz onun hangi harf olduğunu söyleyebilir misin?
B öğretmenim.
B harfi. Demek ki B varmış ilk sırada. Değil mi? Öyle mi yapmışlar acaba? Bakalım. B diyelim. Peki iki yüz kırk ikiyi İsmail söyleyebilir misin hangi harf?
Hocam iki yüz kırk iki. iki yüz kırk iki, iki yüz kırk.
Evet, mikrofonu biraz ağzından uzaklaştır. Heh.
Hocam kelebeğin üzerinde mi?
Evet, kelebeğin üzerinde nerede?
Hocam A.
A'da. Teşekkürler. Devam edelim. Ecrin Ece beş yüz on yedi nerede?
Ş'de.
Ş'de. Güzel. Aferin. Güzel. Devam edelim. dokuz yüz doksan. Hasan Talha dokuz yüz doksan hangi harfte Hasan'cığım? Evet.
A'da.
A'da. Güzel. Devam edelim. Hemen sırada kim var? Güneş. Güneş iki yüz kırk altı hangisinde Güneş?
R'de.
R'de mi? Bakalım iki yüz kırk altı. Evet, R'deymiş. Doğru bildik. yedi yüz seksen bir. yedi yüz seksen bir. Muhammed Emin.
I'da.
I'da. Güzel. Devam ediyoruz. Ee, hemen soruyorum. Kerem. altı yüz elli beş hangisinde Kerem?
L.
L'de. Aferin Kerem. Devam ediyoruz arkadaşlar. Selim üç yüz yirmi altı hangisinde Selim'cim? üç yüz yirmi altı. Evet Selim. Selim beni duyabiliyor mu? Duyamıyor herhalde. Peki. Bahar üç yüz yirmi altı hangisinde Bahar'cığım?
I.
I'da. Aferin. Çok güzel. İlk yukarısı neymiş? Başarılı. Bakalım aşağısı ne olacak arkadaşlar? Bunun için yüz on biri bulacağız. Bunu da bize Bahar bulsun. Bahar yüz on bir.
E.
Ç'de. Aferin Bahar. Devam ediyoruz. altı yüz kırk bir. Bunu da bize Duru bulsun. Duru.
Altı yüz kırk bir O.
O'da. Aferin. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Melis, sen de bize üç yüz kırkı bulur musun?
Tamam öğretmenim. C'de.
C'de. Çok güzel. üç yüz kırkı da bulduk. Muhammed Yusuf sekiz yüz onu bulur musun?
Hocam U.
Nerede sekiz yüz on? Muhammed Yusuf? Hangi harfte?
E, U harfi.
U harfinde. Aferin. Çok iyi. Devam edelim arkadaşlar. Ee, kime sormadım? Zeynep'e sormadım. Zeynep Ayser dokuz yüz yirmi iki. Hangisinde acaba?
Öğretmenim do, e, K'de.
K'de. Harika. Çok iyi. Hemen devam ediyoruz. Ee, Kerem acaba yüz dört hangisinde Kerem? Keremciğim?
L.
L'de. Aferin. Harika gidiyoruz. Devam edelim. Kerem'den sonra Muhammed Emin'e geldik. iki yüz yirmi altı Muhammed Emin.
A.
A'da. Ve sonuncusu da Yusuf söylesin. dört yüz on dört.
Z'de öğretmenim.
R'de. Aferin. Aha, sizi söylüyor. Başarılı çocuklar. Evet.
Hocam ben de onu tahmin, onun olacağını biliyordum.
E, etmiştiniz.
Ben de.
Pekala, güzel. O zaman arkadaşlar bir tane zeka sorusu daha soralım mı? Ve ilk dersimizi
Peki.
Buyurun hocam.
tamamlayalım, olur mu?
Tamam.
Olur.
Arkadaşlar çok kolay bir sorudur.
Yemek yemek için alıp da yemediğimiz bir şey yazınız. Bakalım ilk kim bilecek? Yemek için alıyoruz ama yemiyoruz. Ne olabilir? Yemek için alıyoruz ama yemediğimiz bir şey. Bakalım kim yazacak ilk çete doğru cevabı. El kaldırmayalım, çete yazalım. Hızlı olan kazansın. Hadi bakalım. Evet, ilk doğru cevap Güneş'ten geldi. Diğer arkadaşlarım da cevaplasın bakalım.
Hocam cevap benimki doğru mu?
Yok, daha doğru cevap sadece Güneş'ten geldi. E, Kerem, Kerem'inki de doğru ama ilk doğru cevap Güneş'ten geldi.
Ama hocam yemiyoruz ki onu.
Güneş'ciğim söyler misin? Güneş. Neydi doğru cevap?
Hocam salça.
Güneş, doğru cevabı söyler misin lütfen?
Öğretmenim doğru cevap cevap tabak olacak.
Evet, tabağı yemek için alırız ama yemeyiz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Değil mi? Evet. Arkadaşlar on beş dakika ara veriyoruz. on beş dakika sonra yani saat ikide ikinci dersimizde buradayız. Anlaştık mı?
Tamam.
Anlaştık.
Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Görüşürüz öğretmenim.
Öğretmenim. Evet.
Görüşürüz. Görüşürüz.